Minecraft ama dediğiniz yapıları yapıyorum. Part 4. Arkadaşlar ilk başta çok özür dilerim bir haftadır video atamadığım için ve ilginiz için de çok teşekkür ederim. Neredeyse 3K abone olmuşuz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Tamam, şimdi yapılara geçebiliriz. Bu video bu 3 yapıyı seçtim. Evet, şimdi de yapılara geçelim. İlk yapımız Chicken Jockey. Haydi o zaman yapalım. Evet, Chicken Jockey bitti ve bayağı iyi oldu bu arada. Sıradaki yapımız İkiz Kuleler. Bunu gerçekten yaptığıma inanamıyorum. Sonunda bu da bitti. Lan. Sıradaki yapımız cami. Hey, sen de kendi yapını bu videoda görmek istiyorsan beğenip like atıp yorumlarda yazman yeterli. Ve cami de bitti, bu da çok güzel oldu.